Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber son savurma oyununu, yani yeni gelen modu oynayacağız. Brock'la başlangıç yaptık. Yani o zaman bir karakter seçip hemen başlayalım. Neyi seçelim, ne? Hızlı bir karakter olsa güzel olur. Sutu'yu alalım o zaman. Hızlı ve çevik. Şu 8 biti koruyacağız sanırım. Evet, o 8 biti koruyacağız büyük ihtimalle. Şu altınların reklamlarda görmüştüm. Bu altının bir önemi var. 8 bit kapanınca mı alacağız? Aa, kapanıyor. Şeyde gözüküyor bakın. Üstte 8 bitin canında yüzünde gösteriyor. Ne zaman kapanacağını. Allah. Aha kapanıyor. Ya internet. İnternet gitti. Heh. Kusura bakmayın arkadaşlar. İnternet zorlanıyor. Neyse. İnsanlar sinirleniyor vallahi bak. Şu an gıcık oldu bütün insanlar. Siz bana gel bak. Sen bana gel. Sen ona gitme bak. Sen bana gel. Sen bana gel. Heh. Sen bana gel. Aha öldüm. Ya 8 biti öldürtmeyin. Ay ha. Nerede? Aa orada. Gidiyor mu? Ben 8 bit. Ay ay. Ya bunu arkadaş şansıma tüküreyim. Ya tam ben bir önemli bir şey yapacağım. İnternet gidiyor ya. Aldım. Uyandı mı? Aa. Aa ölecek. Ölecek, ölecek. Yardım edin. 16 saniye falan kaldı. Hadi. Hadi hadi hadi. Harika. Kapandı. Hayır. Harika. Kapandı. Kapandı. Hayır. Kazandık. GG. Zorluk tamamlandı. Hop. 100 tane şeyimizi de alalım. Ben tekrara basacağım yine. Bu arkadaşlar iyi oynuyor. Kaçıncı dakikadayız? Daha ikinci dakikadayız. Oho. Bir Stu'yla biraz şey de atarız ya. Hesaplaşma atarız. Ya da bilmem. Atarız bir şeyler işte.
Bak bu ne kapanıyor? Ama 8 bit. Hemen. Bu ne iş ya? Aga bir durun, ultimi doldurayım. Bekle. İnternet gel. Heh. Aa 8 bit uydu. Sıçtık. Allah'a sıçtık. Aga bir ultimi doldursaydım. Heh, gel abi. Aynen. Gel. Allah. Tamam gel abisi. Şimdi Allah. Abi Allah. Sen 8 bite hasar verme de. Abi. Aga bu ne? Bunlar sadece 8 bite gidiyor sanırım. Daha fazla düşman geliyor. Gelsene kardeşim. Bana niye gelmiyor bunlar? Aha 8 bit kapanmış. Haberim yok. Açtım 8 bite. Çalış 8 bit. Sen de çalış. Diyeceğim de. Oha. Hayır 8 bit ölüyor. 8 biti koruyun. 12. Hayır. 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 8 bit niye korkmuyorsunuz ya? Neyse güzel oyunu. Arkadaşlar neyse devam edelim ya. Bir tur daha atak. Sonra hesaplaşma ya da savaş topu atak. Videoyu da bitirelim. Ne yapalım? Çok hızlı oldu. Bir dakika, internet gitti şu an. Şu an gitti. Abi uzaklaştırmayın şu ortadan ya adamı. Sen burada kal. Bak sen burada kal. Aha 8 bit kapandı. Ya abi internet. Hep internet yüzünden böyle oynuyorum ya. Aha açıldı. Post. Borsacı Pem'in hikayesi varmış. Savurma oyun, son savurma oyunu da reklamda gördüm. Bu 8 bite açmak için çıldırıyor. Borsacı oluyor, kaybediyor, batıyor. Ve Sonra nasıl desem şey oluyor sonra. Ya aga internetim. Kaçsana 8 bit, sen de ölmeye oynuyorsun ya. 8 bit ölmeye oynuyor. Bu ne ya? Neyse son elimizde oynadık arkadaşlar. Bundan sonra bir bakalım. Haritaya bir bakalım. Tamam, bunu oynayalım biraz. Bir elde savaş topu atıp videoyu bitiririz artık. Bu arada 13 abone olduğumuz için çok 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 teşekkür ediyorum. Destekleriniz için. Ya aga bir internet. İnternetime sıçayım. İnternet yok ya. Heh, al. İnternet yok. Ne oldu? Bir dakika geliyorum. Heh, tamam girdim arkadaşlar. Ya üf üf üf. Ya aga video çekince böyle oluyor ya. İnternet gidiyor ya. Gel hadi gel. Ben de oyun.
Senin de mi internetin gidiyor?
Ya Sude Allah aşkına bir internetine çıksana ya.
Niyeymiş? Ben niye çıkıyorum?
Videoyu bitireyim öyle gir. Abi şansımız. Bebeğim ya şansımız. Sude ya kulaklığa taksana.
Yeter.
Ya TikTok izliyorsun.
Ne çıktı o ya?
TikTok o.
Yo yo.
Evet TikTok da sayılıyor. Kısa videolar işte, short videoları. TikTok sayılıyor.
Hadi gel. Korktun mu? Mortis mi Stu mu arkadaşlar yazın. Ben biraz Mortis gibi diyorum ama size bırakacağım. Allah. <laughs> Allah. Oo, bo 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 bo. O çok kötü bir atıştı. Kızarım bak. Allah. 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 Ana. Hadi be. 7. olduk. 0 kupa. Neyse arkadaşlar. Son bir tane de savaş topu girelim. Ve videoyu bitirelim. Yani 2 gün video atamamışım. Buna ya. Bu arada attığım gün, çektiğim günden bir gün sonra atıyorum. Haberiniz var mı sizin? Çektiğim günden bir gün sonra atıyorum videoyu. Yani. Bu da faillediğim videolardan biri. Stu'yla 100 kupa kastım videosunun. Yani. Bir el daha gireyim ya. Aa bak. 2 savaş kazan. 3 elmas veriyor. Bu 2 gündür Stu'yla savaş kazan, Stu'ya ile 100 kupa kasma faillediğim videodan da böyle bir şey vardı ya. Hasar ver 3 elmas kazan şeyi vardı. Bunda da var. Harika. Hop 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 hop. Allah. At. Kardeşim. At. Helal be. Stu kral, gerisi yalar. Boom. <laughs> Aga önüne geçecektim ya. <laughs> Neyse. Burada videoyu bitirelim. Yani artık bitirelim bir zahmet. Arkadaşlar, videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Ve